Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G oynayacağız. Az önceki videoyu izleyenler bilir. Bu da hemen sonra gelecek. Veya bir yarım saat, bir saat sonra gelecek bu videoda. Şu an bir baktım hiç izlenme yok. Canınız sağ olsun. Biz hemen şey yapalım. Bu arada ben rütbesiz takımlı ölüm maçı en fazla on dakika sürüyor. Kısa olsun diye. Buradan istediğinizi WoW'lar falan söyleyebilirsiniz yani. Hadi ben başlatayım. Takım gelsin bir öyle gene başlarız. Yani başlarız derken oyuna başlarız. Hatta bakın seçildi bile. Bakın şimdi hemen gireceğiz. Sonra ben bu arada benim favori silahım. Adını unuttum. Zaten görürsünüz siz de. Bu arada oyunun sesini neden kısıyorsun diyenler bir dahaki bir önceki İnşallah ses geliyordur. Ses gelmiyor diye ben açayım.
Team match, let's go.
Ne olur ne olmaz açık kalsın böyle birazcık. Arkadaşlar U M P bu galiba. Ben favori silahım olmasa da iyi bir silah. Zaten hemen bir eylememizi, eylememizi aldık. Burada bir adam gördüm hemen. Arkadaşlar yeneceğiz galiba çünkü onlar da sıfır ve karşı taraf full bot. Aa, bot değilmiş, öldük. Neyse benim silahımı alacağım hemen. Benim favori silahım da bu P doksan. P doksan'la çok iyi oynuyorum. Adamlar kill rekoru oldu bak. Benim daha kaç kilim var? Bir kilim var. Bu arada arkadaşlar karşı takım bot geldi diye normalde. Bot gelmese ölmüştük şu ana kadar. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Dört elememizi aldık. Onlar da iki elemesi aldı. Ama biz aldık mı alıyoruz. yirmi bir olduk. Karşı taraf çok kötü oynuyor. Biz çok iyi oynuyoruz tabii ki de. Baksanıza adamların yerine girdik. Biz diğer adamların yerine geldik. Ama bakın mermi bitti ya. Mermi bittiğinde direkt kaçın yoksa çok kötü olur ve ölürsünüz direkt. Bakın. Burada şu an hasar yemiyor. Allah. Hemen şuradan A K M'den öldük. Bir şey olmaz. İndirecekler bizimkileri. Neyse ben de hemen gideyim. Savaş cephesini göstereyim hatta size.
Arkadaşlar durun, kapı çaldı. Arkadaşlar annem geldi. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz P U B G'ye. Bu arada sadece mobil oyunlar çekiyoruz. Yakında bir düzeni kurabilirsem bilgisayardan da gelecek videolar. Merak etmeyin. Ama onlarda da bazı paralı, yani Steam'den oynayabilirsiniz. Arkadaşlarımla da oynayacağız tabii ki. Tek olmayacağım. Zaten hemen maçımız da bitti. Bakayım kaç dakika olmuş. üç dakika. Bir el daha atalım. Çünkü çok az oldu. Bir dahaki el, bir dahaki videoda birazcık uzun olacak ve Livik olacak. Veya direkt Livik'e geçelim çünkü çok iyi zaten. Tamam, şimdi kaldığımız yerden başlayalım. Direkt Livik'e girelim isterseniz veya bir el daha bunu oynayıp çıkalım. Bu arada bunları neden almıyorsun diye soracak olanlar. Bunların hepsi şeyli. Bir tane daha oynayıp bırakacağız bu şey. Bu el. Bu videoyu bırakacağız. Çünkü çok fazla uzun olduğu zaman biliyorsunuz zaman kaybından dolayı insanlar izlemeyebiliyor çok fazla olan videoları. Ya uzun video istiyorsanız yorumlara uzun video izliyorum abi ben yazın. Veya ben uzun video istiyorum deyin. Bir oylama yapabilirsem oylama yapacağım. YouTube'un çok fazla şeyini bilmiyorum. Sadece video çekmeyi biliyorum. Tek bildiğim de zaten bu.
Let's go.
Tekrar başladık. Tamam. Bu konuyla daha fazla konuşmayacağım. Zaten sizi duyamıyorum. Ben adamlara yükleneceğim. Şurada bir tane adam gördüm. Hemen aa adamda kar doksan sekiz var galiba. Tek attı bize. Ama ben ne olursa olsun alacağım onu. Of! İkisini birden öldürdüm. Hayır! Arkadaşlar kaç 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 kaç. Ah be. Arkadaşlar çok iyi silahlar var. Bunu da oynamana göre şeyler oluyor. Belki de zamanla tek değil arkadaşlarımla da böyle videolar çekebilirim. P U B G Mobile olsun falan filan. Oo, bizimkileri sıkıştırmışlar. Neyse alıyoruz gene de. on dört mermiyle bir kill alacağım. Adam da A F K'ydı. Adam A F K. Bakın geldi. Bak. Arkadaşlar bu arada böyle oynayanlar çok şey avantajlı çünkü Tek atan silahlarla oynuyorlar. Ben tek atan bir silahla oynamıyorum. O yüzden öldüremiyorum. Ama normalde de Livik olacak. Bak bak direkt öldürüyor ve çok şey oynuyor adam. Çok iyi bir adam. Bizden daha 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 çok iyi bir adam. Baksanıza çatıdayım. Adamlar beni direkt kesecek. Canım çok az kaldı. Sığındım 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 sığındım. Aldım. Canımın dolmasını bekliyorum arkadaşlar. Şimdi girdim gene. Hayır, reloading ne ya? Ah be. Bakın adamda M dört yüz on altı var. M dört yüz on altı tabii ki de U M P'den daha iyi. Bak adam da geliyorum direkt öldürüyor. Ama kazanmamız gerekiyor. Yoksa lan arkadaşlar oyunda şey var. Ping var. Ondan dolayı kusura bakmayın. Adamı gördünüz. Ben görmeden direkt beni vuruyor. Böyle kazanıyorlar zaten onlar da. Arkadaşlar geri püskürtüyoruz şu an. Ama nerede olduklarını tam görmedim. Sis attılar. Şimdi geri püskürtmeye başladık. Bakın geri püskürtmeye başladık bile. Şak öldürdük. Ama yandan vuran bir adam da bizi öldürdü. Onu öldürecekler şimdi bizimkiler. Bu arada ben bu takımı tanımıyorum. Ve kaybedersek çok kötü olur. altı dakika kırk saniyelerimiz kalmış. Kırklar elinin selamlar olsun. Ah be! Öldük. Pış pış. Geleceğiz, kazanacağız. Bakın direkt aldım. Sözlük yani. Alali vali. Arkadaşlar o bot çünkü oynamıyor gördüğünüz gibi. Bildiğin bakın bot olduğu için oynamıyor zaten. Sadece öyle ben arkasındayım, adam beni görmeden direkt gidiyor. Ya böyle bir şeyler yapıyor işte. Kalk tırman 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 oğlum tırman tırman. Hop.
Aldım adamı. on üç eleme. Arkadaşlar bu arada yakında arkadaşlarımla da video gelecek diye düşünüyorum. Arkadaşlarımla barışabilirsem yani. Çevremde birkaç küs olduğum arkadaşım var. Onlarla bir arayı düzelteceğim. Ondan sonra daha sık gelecek böyle videolar.
Red team about to
Arkadaşlar son onlar bizden daha önde.
Losing the game.
Ah be!
The match
Arkadaşlar on yedi elemem var oyunda.
Killing spree for the red team.
Baksana. Defat öldük ya. Durun. Yardımda beş kalmış. on dakikaya sarktı maç. Tamam, şimdi burada bitiyor arkadaşlar maç. Çünkü on dakika geçtik ve artık bitiriyorum. Arkadaşlar takip edin, like atın, abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz videoya da aşağıdan şeye basabilirsiniz. Hadi ben gidiyorum, ben kaçar. Hadi güle güle.